Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Bu kim a**ına koyayım, tövbe estağfurullah, tipe bak.
Lan? Ne var lan tipimde?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Merhaba YouTube. Biz burada çok eğleniyoruz. Sizi de aramıza bekliyoruz ve bugün P U B G oynayacağız. Hadi be abi. Ama daha ilk oyuna girişim, ondan olabilir mi?
Ay bizi siken yok mu?
Ne yapıyorsun?
Aynen aynen. Neler yapayım neler.
Ne yapıyorsun?
Yakışıyor mu lan size top?
Abi şu oyunda karı karakter kullanana ben karı muamelesi yaparım gerçek hayatta.
Benim korkum yok kimseden.
Kim küfür etti oğlum, salak mısın sen?
Ulan az önce o çocuğu dedi ya bana.
Bana pezevenk diyor.
Nereye gidiyorsun sen, salak mısın?
Serdar sus, çenen yayını sikeceğim ha.
Ben Furkan'la girmek istemiyorum galiba P U B G'ye ya.
Herkes de buraya atlıyor.
Ben Furkan'la girmek istemiyorum galiba.
Kanka benim sistem benim sistem şeyi
Yanlış okudun duayı.
Konuş artık.
Kaldırıyordu ya. Mobili kaldırıyordu.
Ne yapıyor?
<laughs> Siktir.
Ne diyor bu, cümle mi kuruyor, ne yapıyor?
Söyleyeyim mi Küfür edeceğim,
Kelimeleri mi birleştiriyor sadece, ne yapıyor?
Yine A D K geliyor.
Ama günaha girmek istemiyorum.
Küfür mü edeceksin? Et kanka. Ben daha hiç küfür etmedim, farkında mısın?
Vay be.
Oo, aferin sana be.
Bu gece küfür etmeyeceğim abi.
Bu tavırlar devam ederse ben girişeceğim, söyleyeyim yani.
Sus da odaklan, odaklan.
Rahatsız mı oldun ya?
Rahatsız mı oldun?
Rahatsız oldum.
Neyine odaklanıyorsun acaba? Yanlış yere atlatarak.
Kardeşim ben size dedim ki bak ilk oyunum dedim. Ben dedim bilmiyorum dedim. Ama siz ne yaptınız?
Koca haritada her yeri işaretledik sana bak, atlayacağın yeri daire içine aldık.
İnatla beni takip ettiniz. İşte bana deseydiniz buraya diye ben giderdim oraya.
Ya özel çocuk, ellemeyin, ellemeyin özel.
<laughs>
Bir tane zırh yok mu ya?
Ben öleceğim
Bir tane zırh yok mu ya?
Senin çevrende insan var mı Erbay?
İnsan yok.
Etrafında dostu kalmamış.
Gidiyoruz mu?
Oyun bana bir tane yelek verir misin?
Gelmeyin aşağı, gelmeyin. Burası bok gibi.
Oo.
Ananı avradını sikim kaç.
Oo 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 oo. Abi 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 abi.
A gecikmesi mi?
Arabayı alıyorlar.
Bende X yok ya, dört x var.
Şurada yeşilde, şurada yeşilde.
O arabayı oradan çıkaralım ya.
Ben alırım biraz.
Ece sunucu isteyen var mı seri?
Al, gel Ne?
Anlamadım.
Gerek yok şu an, bekleyelim bence. Siz buyurun siz.
Pusu, pusu. Kar Vadisi pusu.
Aşağıda araba var. İki kişilik. Ama orada spawn olabilir.
Merhabalar.
Sağ.
Geldi, kahpe geldi.
Adam ya, geldi adam.
Erbay buradaydı.
Oha ne diyor?
Alana nereden gideceğiz ya? Köprüler sorun.
Köprüden geçeriz buradan.
Ama burada tek bir sorun var, o da biziz.
Adamın amına koyarız.
Karar ver.
Karşıda adam karşıda dümdüz. Düştü bir.
Yerdekini
Düşen iki.
İşte bas.
Ağaçta.
Lan!
Öldü.
Z'li.
Öldü tamam nice.
Burada.
Ben kilimi tamamladım.
Biri sol flank atıyor.
Rushlayacağım.
Her, her şu ağaç, şu ağaç.
Yarım bir body yedi. Bir hit yedi. Çok iyi be oğlum.
Kazandık. Bir tane adam vuramadık.
Kaldırsanıza beni. Dans edek. Kaldırsanıza beni. Bu nasıl dans?
Çok saçma bir oyundan yine döndü.
Yemin ederim adam görmedim var ya. on dakika gördüm.
Sen de mi sıfır hasar sıfır şey Ahmet?
Sıfır hasarlı değil de. Adam sıfır.
sıfır sıfır yedi.
Şu var bak beyler, bunu gelip alın. Alo. Üst katta.
Furkan araba nerede?
Müşteride.
Araba şehrin başında dışında.
İşaret şeyim var.
Para nerede?
Susturucu K N T var.
Susturucu K N T'yi gerçekten istemiyorsunuz mu?
Aşağıda o. Aşağıda o.
Bende var.
Bana uzatılmış lazım.
Alev gizleyici varmış bende ya. İsterim.
Yeleği alın artık, ne olur yeleği alın.
Ben alırım kanka.
Aynen alırsın kanka.
Sen mi aldın? Tamam kanka. Ne olacak kanka, ben kıskanmam yani.
Bak şu
Korkma. Sıçıyorum.
Ananı s**eyim, ödüm koptu lan.
şeyi alın.
Yaparsın.
Senin sesin az geliyor ya.
Abi adamın sesi gelmiyor amına koyayım ya.
Dönüp alayım ben birini.
Sen birini al, ben birini alayım.
Can alsın beni, sen Ahmet'i al. Ben dağdayım çünkü. <laughs> Hasan'ın ziyareti geldi.
<laughs>
Hasan ev ziyareti.
Sen şaka kanki.
Tekirdağ'da yaşıyoruz ya ondan kanka ya.
Eray kulübenin yer.
Şaka kanki.
<laughs>
Ahmet hazırlan. Irak'a gitmen lazım.
Nasıl?
<laughs>
Dede Bey hazırladı abi.
Dur!
Korkma lan.
Devam et. Bir öne gel, bir öne gel, bir öne gel.
Toman. Bir dakika savaş yapıyorum.
Ya sikerim şimdi senin savaşını ha.
Kim çıkar sana? Ha, köprüden mi gidiyoruz direkt?
Fişek attılar.
Evet, fişek attılar köprüden.
Ne olacaksa olsun amına kodum.
P D'den bildirim geldi. Biz bu sağdaki küçük köprüden yapacak bir şey yok abi.
Adam var sağda, adam var, dur.
Ne yapayım şundan ama.
Oğlum vurma lan. Vurma oğlum.
Arkası, kayanın arkası.
Bende mi? Bende mi? Bende mi adam?
Düştü bir. Bir daha şurada ağaçta, arkada sarıdaki ağaçta.
Benimki öldü.
Dur geliyorum.
Sarıdaki ağacın arkasında vardı. Benimki de öldü galiba.
Hala var mı lan?
Önümde koşuyor burada.
Biri daha var hala.
Kaskım kırıldı. Nereye gidiyorsun?
Aa.
Yanlış yere çıktım. Kim geldi
La
İçinde mi adam?
bana?
yeşille. Temple'da Temple'da.
Ben açısal işaretledim arkadaşlar.
Şeyle he.
Yeri tam olarak orada değiller mi?
Kask var burada. Kask var, al bunu.
Bence önce kendime geleyim.
Bilmiyorum. Yürüyeceğiz.
Scooter.
Gel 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 gel. Soldan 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 küçük köprüden.
Lavuk haritadan silindi galiba.
Arkadan be abi.
Yavaşladım, görmüyor musun?
Ananı sikeyim.
Oh!
Ne oluyor?
Neredesin göt?
Dikkat et yalnız buradan susturucu sıkıyorlardı.
Gördüm seni lan çakal.
Bırak şimdi adam, bırak bırak, hiç uğraşma.
Aa, öldüm.
Bak önümüzde susturucu sıkılıyor, köprüdeler galiba.
Al işte ya.
Orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Yok biliyor musun? Geleyim de ya.
Dostum benim varmış
Bizim kalbimiz,
Buraya
ama neden
kalbimiz temiz,
bu ağacı koyanın anasını
söylemiyorum?
kalbimiz.
avradını s**eyim.
Diyeceğim.
Ben siktim kanka, öldürdüm.
Duruyorum ben burada. Ben burada duruyorum.
Sana füze atanı öldürdüm, bitirdim.
İki kişiydi orada, iki kişiydi.
Tam birini bitirdim.
La oğlum nereden geçiyoruz bunları ha?
Burada biri daha var. Burada biri daha var. Burada biri var. Biri de
Ahmet öldürürsün lan sen onu.
biri var burada.
Ananın beni deliyorlar köprüden.
Beni de deniyorlar biliyor musun?
Açtım kapıyı içi.
Yatıyorum ben duvarda.
Oğlum çok ayrı kız.
Ölmüş sandım ama.
Yapacak bir şey yok.
Çok ayrıyız.
Ha.
Beni bıraktınız.
Aha.
Paraşüt.
Oğlum
Geri dönemedim arsızca, kaçtım danım arsızca, belki kalamam.
biri havadan atladı.
Ne geliyor adam Ahmet? İki yedi.
Aynen kanka, aynen a**ına koyayım ya. O bu çocuğu M K on ikili.
Aa öldü mü lan Ahmet?
Neredeydi?
Görmüyorum.
İki hit yedi o yukarıdan paraşütle inen.
Kapıyı kapat öyle kalır.
Sakin ol. Kapı kaldıysa.
Öldüm kanka.
Ah be.
Yanımda adam var benim. Aynen kanka. Ananı s**eyim senin. Hiç ses yapmadan bekle orada.
Bak bu sefer hasar vurmuşum ha. Ahmet hiç vuramamış.
Vay seni vay.
Nereye gidiyoruz hocam?
Ben niye bu kadar arkadaşım?
Karşıya mı?
Evet military.
Ben gelemiyorum ya.
Sen takıl oralarda.
<laughs> Konuş artık. Lavuk çatıda.
Silahını alan
Ananı vur.
Ahmet'i vurdu bir.
O
koşsun beyler.
Bu bir savaş ilanıdır.
çocuğu ananın amını vur. Ben şimdi senin ananı sikmez miyim?
Sikersin abi.
Geliyorum ben, geliyorum. Ahmet.
Yok artık bana geliyor biri.
Bu bir.
Biri çatıda, ikisi aşağıdaydı. Ben görmüyorum kanka.
Buradan birini. Hoş geldin abi.
Ver sesi amına koyayım bu saatten sonra.
Bunun içine bile geçmemiş.
S**tim onları ha.
Adam haklı.
Tek başıma bir orduyum, Kur'an çarpsın.
Namusum şerefim üzerine tek başına bir ordusu.
Tamam sensin.
Ona gelmeyen kendine gelsin mi?
Gelsin. Tamam sensin, özelsin.
Ya sus sen sus ya. Her şeyi konuşma ya.
Abi can bulamıyorum hala, biliyor musunuz?
Beni bulamazsın çünkü ben hareket halindeyim.
Çok komik. Amına
Araba yürü lan, yürü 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 yürü. Kaç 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 kaç.
Ben ne yapıyorum, ben ne yapıyorum?
Amına koyayım.
Amına koyayım ya.
Geliyoruz beyler oraya doğru koşuyoruz.
Dur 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 dur. Dur dönelim onları.
Olavuklara oynarız.
S**elim onları.
Tam olarak hangi taraftalar?
Oğlum alana gelecekler.
Tam olarak bizim taraftalar.
Şu evlerdeler. Alana gelecekler.
Ben de kit az.
Bende dört tane var, veririm ben sana.
Sus artık.
Ben de vuruyorum ya.
Oo, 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 oo.
Kanka bana sıkarken sana vurdu büyük ihtimalle ya. Herkes D M R oynuyor.
Dört koldan taciz yapmadık mı? Sağa kaydı, sağa kaydı. Canı az bir tanesini vurdum bayağı. Lavuk puşlamış mı? Arkalıyorum bir saniye. Biri düştü. Aa burada burada burada. Ağacın arkasında yeşilin. Lan lan lan.
Kaç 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 ananı avradını sikim kaç.
Beni koruyun koruyun koruyun. Beni koru. Ben düştüm galiba ya. Salak anamdır.
Bir tane daha vardı bu içlerde. Hala aynı yerde, ilk yerde.
Aynı yerde aynı yerde.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Güldürdüğümüz de oldu, sinir ettiğimiz de oldu. Kızdırdıysak estağfurullah.
Bye bye.